Şehri. Kültür şehri Bayburt'un birkaç tane de hamamı vardı. Evet, hemen bir daha bir sayalım bu hamamları.
Bir tanesi bu şu anda bulunduğumuz tarihi çarşı hamamı.
Bulunduğumuz yer. Buraya en son gelelim. Şimdi Şingahan Hamamı tamamen gitti. Şahiz'in İlkokulu'nun oradaydı.
Evet. Ben hamamı.
Paşaoğulları Hamamı perişan vaziyette. Bent Hamamı perişan vaziyette.
Evet.
Çarşı hamamımız artık göz bebeğimiz.
Evet. Şu anda ayakta duran tek bir hamamımız var.
Buna çok dikkat etmemiz lazım. Şu an şu çekim, şu haberden önce, bu yaptığımız çekimden önce bir daha gelmiştim ben buraya. Oradan ben başlayacağım. Haberi yaptık. Kardeş, buranın işletmesi, sahibi benim kardeşim rahmetli oldu bir hafta sonra. Kardeş, adı soyadıyla sen bize baban şöyle bir desene.
Babamın ismi Şadan Çalışkan. Eski muhtarlardan Karasakal Mahallesi'nin muhtarlığını yaptı 40 yıl boyunca.
Evet.
Benim ismim de Recep Çalışkan. Şu anda bu hamamı biz işletiyoruz.
Evet.
Burası çarşı hamamı. Buranın suyu Şehit Osman'dan gelir. Suyunun şifalı olduğunu söylerler. Hamam ayakta duruyor. Buraya sahip çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Bayburt'un şu anda tek duran tarihi hamamı burası.
Evet.
Tarih olarak, kültür olarak da çok güzel bir yerdir. Gençlerimizin gelip görmesini isteriz burayı. En azından yıkanmak için değil de gezmek için görsünler, tarihi yaşasınlar, tarih atmosferi öğrensinler.
Peki bak, çok güzel konuya girdin. Şu an kullanan daha ziyade yaşlılar mı gençler mi?
Yaşlı kesim. Gençler hiç burayı tanımıyor bile, bilmiyor burada. Böyle bir yer olduğunu bilmiyorlar.
Allah Allah.
Yani
Afla gençler, yapmayın bunu. Siz hamamın güzelliğini siz bilebilir misiniz?
hamam olduğunu bilmiyorlar.
Ya bir gelin. Bak bu kardeşimin gelin yanına.
Evet.
Deyin arkadaş hele gel şu hamamı bize bir tarif et.
Buyurun gelin, gezin, tozun.
Burada bir güzel bir banyo yapın. Sol giriş sol taraftı, ben yanlış inşallah demedim.
O,
Sol baş Yavuz Sultan Selim'in girdiği kurnadır.
aynen, aynen,
O kurnanın içine ben de girdim.
aynen o kurnaydı.
Girin Yavuz Sultan Selim'in şöyle bir yıkandığı kurnada siz de yıkanın.
Aynen.
Şöyle size de bulaşsın o kahramanlık ruhu.
Yıkanmadan ziyade gelsin bu tarihi görsünler yani. Ecdat yadigarı burası.
Görsünler. Evet, gelsinler.
Ayakta duran bir hamam. Etrafı kapanmış ama burasının işletmesi var.
Evet. Sonra burada bak şimdi meyve suyu, her bir şeyiz.
Her şeyimiz var, sıkıntı yok.
Dört dörtlük sıkıntısız bir yer.
Buyursun gelsinler, en azından görsün, gezsinler, tarihi ecdadını öğrensin.
Buyurun bir gelin, gezin hamamımızı.
Ecdattan kalan bir yadigar burası. Burada belirli bir zaman sonra aynı Bent hamamı gibi, Galeri hamamı gibi.
Öyle olmasın.
Yani olmaması için gelip görsünler, destek versinler.
Olmaması. Evet, buranın çalışması lazım.
Çalışması lazım, evet.
İtinalı bir şekilde.
Aynen öyle Bahattin abi. Senden de Allah razı olsun.
Evet.
Böyle şeyleri yapıyorsun. Ayrıyeten Ramazan'dan mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Allah razı olsun. Bütün, bütün Müslümanların dilimiz sürtüyor.
Amin, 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 amin.
Kusura bakmayın, Ramazanlık.
Aynen, aynen.
Öyle Ramazan öncesi gibi konuşma adabımız yok.
Önce Ramazan'dan sonra bütün gençliği bekliyoruz. Zaten burayı
Heh, İnşallah.
yaşlı kesim, orta yaş tanıyor ama gençlik bilmiyor burada böyle bir.
Ya ben gençlerden ilk ben gelim de.